Çok pratik bir çilekli süt tarifiyle karşınızdayım. Kış aylarında donmuş çilekle de aynısını yapabilirsiniz. Donmuş taze çilek tabii ki mevsiminde yaparsanız çok daha lezzetli oluyor ama bizim evde çocuklar böyle kışın bazen çilekli lezzetleri çok istedikleri için ben arada böyle yapıyorum diyelim. Çok pratik. Normalde içtiğimiz çilek sütlerden biraz daha farklı. Korelilerin yaptığına biraz daha yakın, böyle içine çilek püresi olan bir çilekli süt yapacağız. Çok pratik, hızlıca tarife başlıyorum. Önce çileklerimi şöyle bir üç dört parçaya bölüp kabıma atacağım. İçine şöyle bir yemek kaşığı kadar şeker koyacağım. İstiyorsanız bal da kullanabilirsiniz, hiç problem değil. Şöyle çileklerimi bir robottan çekeceğim. Hafif de parçalı kalmasını istiyorum. O yüzden böyle çok da pürüzsüz çekmeyeceğim. Şimdi bunu sıyırıyorum. Şimdi bunu şöyle bir tencerenin içine alacağım. Üzerine birazcık daha şeker ekliyorum. Ocağıma alacağım. Böyle reçel kıvamında koyu değil ama böyle şurup kıvamına gelene kadar bir üç dört dakika fokurdatacağım. Sonra da soğuması için bir tabağa yayacağım. Şimdi bu çilekli karışımı şöyle tabağıma alacağım. Bunu daha önceden daha fazla miktarlarda da hazırlayıp böyle bir hafta on gün kadar dolapta da tutabilirsiniz. Yayıyorum. Şu an hızlıca soğuması için biraz ılındıktan sonra dip frize atacağım. Daha sonra hızlıca kullanacağım ama donana kadar değil, sadece iyice soğumasını istiyorum. Ama dediğim gibi bunu daha fazla yapıp dolapta bir kavanozda tutup çilekli süt yapacağınız zaman da çıkartıp kullanabilirsiniz. Şöyle biraz ılınsın. O dolapta soğurken de biz sütümüzün yulaflı kısmını yapalım. Şimdi o soğurken bir yandan yulaflı sütümü hazırlamak istiyorum. Yine çok kolay. Şöyle sütümü kabımın içine alıyorum. İçine ne kadar istediğinize göre değişir ama ben böyle hafif de kıvamlı olsun diye bir iki üç yemek kaşığı kadar yulaf koyuyorum. Sonra şunu bir robottan geçireceğim. Sütümün yulaflı kısmı da hazır. Bu da soğuyacak bir şekilde dolapta beni bekleyecek. Soğuk bir şekilde. Sonra da ikisini bir araya nasıl getirdiğimi size göstereceğim. Şimdi sosum hazır, sütüm hazır. Şöyle sütümün dibindeki yulafları tekrar karıştırarak bir kaldırıyorum. Son olarak bardağımın içine şöyle dolu dolu birkaç kaşık çilek püremden atıyorum. Bunu şöyle güzelce bardağımın içinde gezdireceğim. Bolca. Şimdi sütümü de ekliyorum. Üzerine yine birazcık çilek püresi ekleyeceğim. Dibine. Son olarak da şu gördüğünüz çileğimi bardağımın kenarına oturtacağım. Ve çilekli sütüm bu şekilde hazır olmuş olacak.
Gerçekten çok lezzetli ve çok keyifli bir tarif oluyor. Kanaldaki buna benzer diğer içecek tariflerini videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında kanala abone olmayı ve mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.